Evet, şimdi gezerken yine enteresan gelen diyorum ya bana bir yere denk geldim. Ee, çok renkli, çok şaşalı, çok hoş görünen yine bir tapınak tabii. Dediğim gibi biz insanlar uygarlık tarihinde bu emeği, yani bu tarz güzel şeyleri genelde din adına yapıyoruz. Bir sürü sağda solda yazılar var. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. E, bu tapınak on beşinci yüzyılda yapılmış. E, işte birbirini seven iki insana kral bilmem kim e, hediye etmiş. Onların anısına yapmış burayı. Yaptırmış. Öyle yazıyor. Ben öyle anlayabiliyorum diyorum ya, çevirilerinden de doğru dürüst bir şey anlayamıyorum. İçinde değişik bölümler var. Bakın şurada yine bu da var. Şu karşı şeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir yapı. Süslenmiş, püslenmiş. Ama ne olduğu hakkında bir fikrimiz yok. İşte yine bir Buda. Şöyle. Ve önünde yine bizim bir dört ayaklı dostumuz gölgede yatıyor. Evet. Şimdi burası arka tarafı. Önden bir dolaşayım dedim işte. Hani ne olduğunu anlarsam konuşurken onları da anlatayım diye arkaya doğru geldim. Ama işte nereye baksam işte bin dokuz yüz kırkta tadilata alındı. İşte bay bilmem kimin bağışlarıyla işte yapıldı, destekleriyle yapılıyor gibisinden böyle şeyler yazıyor. Ama ana temel işte insanların inancı gereği, bu da inancı dedikleri. Bakın şurada da şöyle bir küçük Buda koymuşlar. Önünde şeyler var, işte tütsüler, mütsüler var herhalde, alınıyor. Biraz daha yaklaşayım. Şöyle. Ve şimdi yine burada bir alan var. Oraya gireceğim. Bu da var çünkü buralar tadilat halinde. Zaten çalışma sesleri de geliyordur herhalde. Yani hangi böyle tapınak denen yere girsek hepsinde bir haldır haldır bir çalışma var, bir şey var. Yani yollarda herhangi bir ne bileyim inşaattı, yol çalışmasıydı, köprü çalışmasıydı gibi pek ender rast geliyoruz. Ama böyle bir tapınak vardı bir yere girdiğimiz zaman bir gürültüdür gidiyor. Bir çalışmadır gidiyor. Evet, şimdi ön tarafında çok değişik renkli görüntüler var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İşte yine Koskoca bir kulemsi bir şey. Şöyle geriye doğru da çıkayım. İşte alıyordur herhalde, güneş vurmaya başladı. Ee, buranın dışarıda da gördüğümüz, hani otlarken gördüğümüz inekleri bunlar. Yani biz inek diyoruz. Artık manda deyin, ne dersen deyin. İşte yine karşıda bir Budist tapınağı. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru alabiliyorsam. İşte arkamda yine e, dediğim gibi işte bir kayık diyoruz. Hani daha önce de bahsi geçti. E, bir Sırat Köprüsü dediğimiz şeyi işte bu Mısır firavunlarında da var. İşte böyle bir tekneye biniyorlar. İşte sözde o şekilde tekneyi geçiyorlar. İşte bakın. Ee, bu ise işte temin arkalarında da işte bak görünecek duvarda da işte e, buraya birbirini seven iki insanın işte figürü, hani bunların adına çok sevmişler. Bizdeki bir nevi Leyla ile Mecnun gibi, hani dediğim gibi ben anladığım şekliyle anlatıyorum. Başkası başka bir şekilde şey yapar. Onların aşkına istinaden işte bu tapınaklar burada yapılmış, zaman içinde e, ilaveler yapılmış. İşte bu tapınağın şurada görüyorsunuz şey, hani keşişi, lideri neyse, yaşıyor mu ölüyor mu, ilki midir sonu mudur bilmiyorum. Böyle bir durum var. Hah, bisikletim duruyor. İşte daha önce de dedim şu, galiba şu şeyler, e, anıtlar diyeceğim bunlara. İnsanların, yani aileler, zengin aileler e, bunları işte tapınak bahçelerine yaptırıyorlar. E, önlerinde de e, kendi adları falan yazıyor. İşte bizim mezar taşları gibi. Geçen bir Buda'da da şeyde de denk geldim, ancak öğrenebildim. İşte bakın yine şöyle. Şimdi çok ekrana yan, şey yansıyor şu anda. Ben tam e, ekranda ne görünüyor da bilemiyorum, açık söyleyeyim yani işte tam güneş arkadan. Ama e, şöyle. İşte burada bir giriş var. Oradan girdik. İçeride bakın girişin kapısını çekeyim size yine. Her tarafa bakan kafa dediğimiz şey. Ee, bu da heykelciği. Ee, buraya giriyorsun. Burada içeride herhalde bir restorantımsı bir şey var. Gireceğiz.
Ve şey, yatan Buda dedikleri bir olay dışarıdaki kapıda öyle söylüyordu. Herhalde bu diyeceğim ama bunun da Buda'ya benzer hali yok işte. Bu parçalanmış, burada bir yatan Buda konsepti olduğu söylendi dışarıdaki kapıda. Yazılarını okudum. İşte gerçekten şey, yani güzel, bayağı da işte renkli, temiz diyorum ya, bakmış, bakılmış, edilmiş. Evet, şurada yine işte ata binmiş bir buranın prensi, kralı neyse, büyük bir ihtimalle öyledir. Bakın işte şurada yine arkada sesler geliyor. Yine çalışmalar var. Ve yine bir tapınak şeyi var. Ee, yine. Evet. Bugün de buraya denk geldik. Bu şehrin ortasında bir yer burası. Yani uzak bir yer de değil. Dediğim gibi bisikletle dolaşırken, gezerken çıkıp gelmiş oluyorum. Bilmem ne yapmış oluyorum.
I mean, I, and the Vietnamese, they explained that.
But what I didn't,
Şu bakın şöyle bir giriyoruz.
they are proud of it.
Yine karşıda bir Buda Muda var.
But one thing that I didn't know is that
Hediyelik eşya falan satılıyor herhalde.
that
Ah, sorry, sorry.
pesticide.
Ayakkabısıyla girilmiyormuş.
You know, kill kill all the trees, basically, and that went to the river, and then people were, you know, drinking from there.
Arkada şu yerde biz de girmeyelim. Bu daha önce çektiğimiz duvar figürleri böyle etraflarında devam ediyor. Yani veyahut da dur çıkaralım, ne olacak?
A lot of people,
Şöyle
and also Americans, and they have beer
işte bakın böyle ağır ağır işte freskler. Şöyle komple dolaşacağız bunun etrafı. Böyle gidiyor herhalde. Ama şuradan da bir kapı var. Dışarıyı gezmektense içeriye bakayım eğer bakabiliyorsak. Var yoksa bir problem. Evet. İşte koskoca bir yine Buda. Görüldüğü gibi. İşte insanlar buraya geliyor, diz çöküyor. İşte burada tütsülerini yakıyorlar. İşte Budalarını selamlıyorlar. Dediğim gibi işte biz dua diyoruz. Onlar da kendilerine göre artık dini anlamda söyledikleri, tekrar ettikleri bir şey var mı bilmiyorum ama e, işte iyi dilekler, iyi niyetlerde bulunuyorlar. Ve yine her yerdeki gibi bağış kutuları görüyorsunuz. Yani bu.
İşte burada yine bağış kutuları. Böyle Buda'nın arkasına doğru gidiyoruz. Ve evet, galiba yatan Buda'yı bulduk. İşte yatan Buda bu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yatan Buda diye bayağı bir lafı ediliyor. Yatan Buda konsepti de görseli de bu oluyor demek ki. Ee, şurada bunların işte Uzak Doğu'nun tarihi davulları diyeceğim. Evet. Yine önümüzde şöyle Budalar. Bakın. Bir de yatan Buda'yı ayakları ucundan alalım. Bakın her yere bir şey koymuşlar. <laughs> Dediğim gibi neydi? Bağış kutusu. Evet. İçerisi de böyleymiş. Çıkalım. Bisikletten çok uzaklaştık. Genelde bir şey olmuyor ama işte. Deniyor biraz da emanet gibi çünkü. Şimdi girişinde yine burada böyle. O dışarıdaki duvar kenarlarındaki fresklerde devam ediyor. Düşer gibi oldu. Ekrana bakarken önümüze bakamadık. İşte daha mı yavaş gitmek lazım bilmiyorum, işte bu görüntüleri daha iyi çeksin diye ama yani şöyle biraz daha üstüne doğru da çekeyim, işte böyle üstü de kapalı yani yağmurdan çamurdan korunsun diye böyle şey yapmışlar. Evet. Yine bu da huriler. Ayakları yıkanıyor. Yani işte nasıl yorumlanacaksa yorumlayacaksınız. Yorumlasınlar. Yani yorumsuz diyeyim ben ama işte görüldüğü gibi Buda'nın etrafında kul köle olunmuş insanlar, hatta burada hayvanlar da var. İşte bakın maymun, fil Buda'ya ikramda bulunuyorlar.
Yine burada ayaklarına kapanmış bir e, ilkel insan mı diyelim yani, işte insan figürü. Buda da onu kutsuyor gibi bir durumu var. Yine burada bir sürü hanım el pençe divan durmuşlar Buda'ya. Hatta burada bir nevi fil bile secde etmiş tabiri caizse Buda'nın önüne, ayakları yere kapanmış durumda. Evet. İşte etrafını dolaştık, içini gezdik. Böyle bir yer. Böyle inanışlar, böyle şeyler. Evet, ayakkabılar da yerinde duruyor. Videoyu kapatıyorum.